Do you see the spark? Do you feel the fire inside of me? Do you see the sparks that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your
Selam dostlarım. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz gibi gene bir hassasiyet videomuz var. Açıklamada bir tane kanal vereceğim gençler. Ona da abone olursanız sevinirim. Sevdiğim bir kardeşimizin kanalı. Onu da 300-400 abonesi vardı onun da. Onu da bir 500 aboneye kadar getirirsek çok mutlu olurum gençler. Bu kanalı ilk defa gören arkadaşlar da videoya like atıp kanalıma abone olursa çok sevinirim. Kanalıma hatta girdikleri zaman zaten 55 tane hassasiyet videosu var. Yorumlara telefon markasını yazmadan önce onları izlerseniz çok mutlu olurum gençler. Çünkü hassasiyet bulmak gerçekten çok zor bir iş. Yani işte hem emeğimin karşılığı olarak videoları izleyin, hem de işte bulabilirseniz bulun. Bulamazsanız da gene gelin son videomun altına telefon markanızı falan yazın. Ben bulurum zaten. Gençler açıklama kısmına da Instagram adresimi bırakacağım. Oraya da gelip takip ederseniz çok sevinirim. 4000 takipçi olduk orada da. İşte 5000'e kadar da varırsak orada gerçekten çok mutlu olacağım. Dediğim gibi gençler, hassasiyet bulmak gerçekten çok zor oluyor benim için. Hepinize işe yarar hassasiyet bulmam her telefon için bir de ayrı olduğu için. Emeklerimin karşılığı olarak da bir abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim gençler. Hadi videoya geçelim.